Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Dünya Süper Lig Premier Lig kariyerine başladı arkadaşım. Çarkı çevirmem lazım ilk önce. Bakayım kim gelecek. Wolves geldi, çok güzel. Hemen videoya geçeyim, geliyorum. Evet, geldim tekrardan. Oyuna geldim hemen. Oyunu ben arkadaşlar APK olarak indirdim. Bazılarınız başka lig ister diye. Girelim hemen. Bu arada Manchester United kazara yaptım liste yaparken. Wolverhampton demiş değil mi? Neredeymiş? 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 Hah. Buldum seni. Evet, yeni oyunumuz hayırlı olsun arkadaşlar. O Manchester United'la başlayalım. <coughs> Zorlu da arkadaşlar kolay aldım. Hadi başlayalım. Mudini. Mudini aldı bu ara. Geliyor. Olmadı. İyi seyirler dilerim bu arada arkadaşlar maç için. Top dışarıda. Varane. Greenwood. Ronaldo. Nelson Semedo. Nelson Semedo. Kidman. Ronaldo, Ronaldo, Ronaldo top ağlara gidiyor. Yapamıyorum türlü ya. Mudini. Jimenez. Jimenez kaleci De Gea. Schalke. Ronaldo aldı. Fred. Jimenez aldı. Jimenez şutu isabetli olmuyor. Manchester United şu anda 1-0 önde. De Gea.
Bu arada para koymamaya çalışıyorum benim arkadaşlar. Haberiniz olsun. Bir de oyunu ben eski kanalda oynadığım için yani biraz paslanmış olabilirim. Abi tuşlar mı bozuk ya? Niye bu şut çekmiyor? Jose Sa. Traore alamadı. Alsana topu. Aga modu bozmuşlar galiba. 1.9.9'luk bir sürü mü oynuyor arkadaşlar? Jimenez geliyor bu ara. De Gea. Son anda yakaladı De Gea. David De Gea kurtardı hemen. Nelson Semedo. Traore. Şavk. Traore. Ya şutum engeldi hemen. De Gea. Mudini. Mudini uzaklardan kaleci De Gea kurtarıyor. David De Gea. Cody alamadı. Nelson Semedo kırmızı kart görüyor. Maçın ilk dakikalarından itibaren. Jose Sa. 10 kişi kaldı. Wolverhampton. Neville. Mudini. Mudini. Sıyrıldı rakiplerden Mudini. Geliyor. Wolves. Mudini. Kaleci. İkili pozisyon. Olmadı. Abi tuşlar zar zor algılıyor bu ara. Pası falan geç algılıyor. Fark ettiyseniz. Traore. Sıyrıldı rakiplerden Traore geliyor. Geliyor. Olmadı. Beta şanslı olabilir mi? Mason Greenwood uzaklaştırdı. Neville. Traore. Traore. Çok kötü bir şuttu. Ben oyunda paslanmışım bu arada. Çünkü diğer kanalda oynuyorum. Eski kanalımda oynuyordum ben. Jimenez. Devam dedi maçın hakemi. Jimenez 1-1. Wolverhampton karşılık verdi sonunda. Mudini geliyor. Kaleci De Gea. Bruno Fernandes. Fred.
Çıkmaya çalışırken zor hata yapıyor Manchester United. Atak şansı olabilir. Dedim ve oldu. Hiçen geliyor. Kaleci ikinci pozisyon. Traore'den hata geldi. Abi ya dönemedim ki. Geç algılıyor işte. Tuşları falan geç algılıyor dediğim gibi. Traore olmadı. <coughs> Bu arada henüz daha iyileşemedim. Cody. Haberiniz olsun. Henüz iyileşemedim. De Gea. Oo, az daha kayıyordum da. Yine kurtardı sonunda. Noral. Mudini. Jimenez geliyor. Jimenez. Çok iyi şuttu. Ama yetmedi. Neville. Neville uzaklaştırıyor De Gea. Defans hata Mudini. Şutun çekti ama olmadı. Dışarı gitti top direkt olarak. <coughs> Özür dilerim. <coughs> Pardon tekrar. Ronaldo. Oğlum niye tuşa basmıyor ya? Ronaldo faul yaptık sözde. Jose Sa. Şu an maç 1-1 gidiyor. İlk yarı bitti. Mudini. O ikinci yarıda büyük bir baskı geldi. Wolves'ten. Tekrardan atak ama bu kez de başarısız bir şekilde dönüyor. Yarı sahasına Wolves. Norel. Norel. Sonra De Gea kurtardı. Sert şutu. Gilman. Mudini. O olmadı yine. Jimenez alamadı orada. Cody. Oo, zor bu arada cidden. Kırmızı Şeytan'ın bizi çok zorlayacak bugün. İlk günler Jimenez çok kötü bir şuttu ama yine de idare eder. Az kaldı. Gol fırsatını arıyor.
Savunmada Altay, Jimenez. Jimenez kaleci David De Gea. Hichen. Mudini oradan. Mudini kaptırdı topu. Hichen orada. Faul yapıyor Hichen ama hakem itirazları vardı. Jimenez. Oo. Az kalsın korner olacaktı neredeyse. Jimenez. Kalecinin hata. Mudini. Traore. Jimenez. Scott McTominay. Kidman. Baskıyı arttırıyor Ronaldo'ya karşı. Neville. Cody. Oo. Azaki kalesine atıyordu. Wolverhampton. Az kala kendi kaleden atıyordu. Norel. Norel. Korner. Maçın ilk korneri sanırım. Jimenez bir kafa kaleci De Gea. Abi nasıl oluyor ya? Dönme çalışım kaleye. İki korner birden oldu ya. Jimenez baskı attırdı Jimenez. Sonra De Gea üçüncü korneri kullanıyor. Wolverhampton Hichen geliyor bu kez. Bir röveşatı topu ağlara gidiyor Traore. 2-1 öne geçiyor Wolverhampton. İlk haftada çok iyi bir gol. 2-1 öne geçiyor Wolverhampton. Bir sıkıntı çıkmazsa 3 puanla başlayacak lige. Mudini. Set. Hichen. Maguire. Harry Maguire uzaklaştırdı hemen. Bruno Fernandes atağa geçmeye çalışıyor. Ama olmuyor. Norel engel oluyor. Şimdi Jimenez'e geldi top. Jimenez. Jimenez geldi. Jimenez geliyor. Kaleci De Gea. Abi ne yapıyorsunuz? İyice saçmaladılar ya. De Gea. Kidman.
Bu arada Modini'ye güzel pas geldi. Hiçen orada. Boş kale, topu ağlara gidiyor Hiçen. Hiçen güzel atıyor golünü. Boş kale, müthiş bir gol. Çok klas bir gol. Wolves 3-1 yaptı skoru. Marcus Rashford, Modini, Sets, Hiçen, Mutini baktı kaleye, De Gea kurtardı son anda. David De Gea. Cody, kafayla müdahale, Jimenez. Jimenez sert şut, kaleci De Gea. Bir kez daha kurtardı. Bir orta Traore. Sonunda kurtardı De Gea. Cody. Jimenez'i gördü Norel. Jimenez. Top dışarıya gidiyor. Top. Bu arada bir telefon düşecek de az daha. Kazara hareket oldu. Schalke. Ronaldo. Norel. Jimenez. Mudini. Mudini baktı kale, De Gea. Bir kez daha kurtarıyor. Tecrübeli eldiven. Fred uzaklaşmaya çalışıyor. Savunma ama savunmada hücumda hata bu kez. Jimenez. Jimenez kaleye baktı De Gea. Gol pozisyonu Modini olmadı. Traore atıyor, olmuyor. Az kalsın KK'nı atıyorlardı. Cody geldi ama isabetsiz bir şut. Çerçeve bulamıyor. Maguire. Jimenez geldi. Jimenez kaleci De Gea. Cody. Jimenez. De Gea sonunda çıkardı oradan. Traore orada. Kafayla müdahale. Norel. Çok kötü bir şuttu. Hiç iyi bir şut değildi. Konuşamadım. Cody. Jimenez kafayla müdahale.
Topu kapmaya çalışıyor Wolves. Bu arada savunmada büyük hata. Jimenez. Ve topu ağlara gidiyor. Çok şık bir şekilde. 4-1 oldu skor. Anthony Taylor'a maçı bitirebilir bu arada. 4-1 oldu skor. Evet arkadaşlar, bu maçımız böyleydi. Bakalım. Rakibimiz West Ham olacakmış arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın diyorum. Bay bay.